Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir car parking videosuyla beraberim. Bugün başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi WORD SALE'den araba alıp OO'ya çevirmeye çalışacağız gençler. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Gördüğünüz gibi gençler, şimdi geçiyorum. Garajdan gençler direkt şurada zaten Word Sale'i görüyorsunuz. Burada da 20.000 coin'im var gençler. Coin'le zaten alım satım yaptığımız için her türlü Word Sale'den coin'le alışverişimizi yapıyoruz gençler. Şimdi abi WORD Sale bir açılsın, adam akıllı bir araba bulalım gençler. Bende olmayan bir arabayı tercih etmeyi düşünüyorum. Mesela bak böyle arabalar gelirse hiçbir türlü zaten alım satım yapmayacağım. Yani söyleyeyim, adam akıllı çizim gelirse onlardan yapmayı düşünüyorum. Mesela abi böyle bir çizim. Yani bu çizim mesela çok hoşuma gitmedi. Hoşuma giden bir çizimden adam akıllı bir şey yapmayı düşüneceğim. Mesela bu da benim hoşuma gitmedi. Abi böyle bir arabayı gençler ben almak istiyordum normalde de, böyle eski püskü bir araba. Roleplay'lere falan gerçekten çok güzel gider. Ben bu arabayı şahsi olarak almak istiyorum. Şu an önüme çıktığı için. Bu arabayı aldık. Neyse çıkalım gençler. Şöyle geriden gidelim. Bir daha devam edelim. Abi bu arabanın bende daha kötü bir çizimi var da gerek yok. Bu arabada zaten çok iyi bir çizim yok. Evet arkadaşlar, bu çizim o güzel bir çizime benziyor. Ama sadece ön tarafında çizim var da. Abi ne olmuş o arabaya öyle? Neyse gözükmediği için çok bir şey fark etmez. Zaten çok da sevmedim. Abi bu arabanın bende daha güzelim vardı. Ne vardı? Bunda bende bir çizim vardı abi. Marlboro. Sigara markası, çok severim ama gençler burada bir Ford Mustang'imiz var. Ya sevmedim çünkü adam 31 yazmış kardeşim, bu ne ya? Yok arkadaşlar ya ne la bu böyle? Bu ne oğlum? Çekiyor. İşte çabuk kapıyı kapat, sıkı kapat, tamam mı? Sen çık, sen de çık. İşte sessiz olmam lazım. Tamam sessiz ol, tamam mı? Hiç ses çıkarma. Evet arkadaşlar, 2 saatten beri gezmenin sonucunda çok güzel bir araba buldum. Gençler gördüğünüz gibi abi yeni Supra modelinden. Ya benim çok hoşuma gittiğini düşünüyorum aslında. Abi gerçekten de çok hoşuma gitti. Nadirliği ya da bulunamamazlığı umurumda bile değil şu an. Yani ben bu arabayı alırım. 150-200K'ya tekrardan okuturum gibi düşünüyorum. İnşallah adam akıllı bir şey yaparız gençler. Direkt şöyle bir alalım. Ben de aynı arabadan var, Rockstar Games. Rockstar Games arabası var gençler. Şimdi abi oyundan bir çık gir yapmamız lazım. Ben bir oyundan hemen bir çık gir yapayım. Arabamız tekrardan yenilensin gelsin gençler. Aa gelmiş lan. Aa gençler gelmiş gelmiş, araba gelmiş, tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ben bu arabanın şöyle bir iki tane fotoğrafını çekeyim. Adam akıllı şöyle bir adam akıllı, hatta şöyle iki tane süspansiyonuyla oynayayım. Benim çok böyle süspansiyonu çok hoşuma gitmiyor da abi. Fotoğrafı çekeceğimiz yere geldik arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle bir drone'dan gençler adam akıllı bir ayarlamaya çalışayım ben. Şöyle abi çekelim arabanın fotoğrafını, bir de sol tarafından çekelim. Böyle abi bir de şöyle fotoğrafını çekersek gençler çok çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar Discord sunucumuza geçelim. Arabamızı satmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an Discord sunucumuza geçtik. Discord sunucumuza gençler arabamızı satmaya deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi abi şöyle zaten milyon tane arabalar var bizim sunucumuzda. Adamlar satıyor abi her türlü. Almak isterseniz gelebilirsiniz. Açıklamada Discord sunucumuz var. Adamlar zaten arabaları atıyor. Ben de atayım. Önceden haber verdim. Şöyle gençler ben iki tane attığım arabanın fotoğrafını şöyle seçiyorum. Şöyle PC'den attım gençler, işleniyor dedi. İşte 200 250K yazmak istiyorum. Hız bug'lı. Tamamdır.
Yazdım arkadaşlar. Şöyle 1-2 dakika bir şey yapalım. Zaten bekleyelim. Hatta yazan olursa şöyle bir hero çekelim. Here çekelim. Pardon. Here atalım arkadaşlar. Bakalım bakalım. Gelen olacak mı? Alan var mı diye de hatta şöyle yazımızı yazalım arkadaşlar. Hatta yazmayalım da. Tamam. Mehmet yazıyor, çok güzel. Mehmet de ne yazdı be? Reis çizim güzelmiş. Takas düşünürüz. Takas olmaz. Arkadaşlar OVO'ya çevireceğiz dediğimiz zaman OVO'ya çevireceğiz. Yani videonun konusunu piç etmeyelim. Olmaz. Yani bende 200k var. OVO ne yapacağız? Kanki arkadaşlar 200k da aslında güzel para. 1000 coin'e. 250k'dan bence güzel bir bu videoda klip beklemeyin, bak yorumlara bakıyorum. Alar mısın 200k? Olur. Tamamdır arkadaş. Arabayı nereden baksan sattık. Yani şu an chatte aktif olan bir arkadaş da zaten sattık. Gördüğünüz gibi Mehmet. Daha burada bir sürü arkadaşlar da var da siz onları görmüyorsunuz. Tamam, ID ver. Ben o birden atıyorum. Bu yeni unutmayacağım. Eyvallah kral. ID'mi gençler yazayım ben adama. Hatta oyunda tekrardan gençler görüşürüz. Daha iyi olur. Adam zaten Ovo'yu attı. Gördüğünüz gibi bence yeterli bir para. Ve çok güzel de kar ettik. Nereden baksan 1000 coin'i. Arabayı verdiğimiz kısma geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımız geldi. Benim arabayı biraz gaz verdim. İflahımız kaydı ama iki tane arkadaş var ki EBB Mardinli. Bu bizim Telo. Çok kafayı takmayın gençler. Bu Player 12'de bizim satacağımız arkadaş. Arabayı gençler şöyle 0 liraya veriyorum. Adam her türlü zaten 200 bin liraya attı. Sıfıra verdim. Gördüğünüz gibi bir arabanın yanına geliyor. Lan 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 arkadaşlar. Arabayı zaten her türlü sattık. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için, teşekkür ediyorum. Like attığınız için diyeceğim. Like atmayan elleri görüyorum. Gençler like butonuna da kömçürmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın gençler. Hoşçakalın. Sağ olun. Var olun. Bay bay.